Yunus ağam, gitmedin mi vazifeye?
Gitmedim.
Neden gitmezsin bre?
Bundan böyle gitmeyiz artık konağa. İstifa etmişiz.
Şükür bre. Sen de kavradın değil mi danışman olduğun beyin zalimliğini?
Kavradım elbet. Vaktiyle ikaz etmez isen biz de böyle geç kavrarız işte.
Tüh be. Sen işi bırakırsın. Tam aksi gibi benim de çarşıda işlerim vardır. Ahilerin getir götürü vardır. Ne güzel gezer idik bre. Yarın mı gitsem acep?
Olur mu hiç öyle?
Destur şeyhim.
Amin. Gel hele Kasım'ım. Gel. Dervişen ne yapar? Ne işler Kasım'ım?
Herkes vazifesinin başında olsa gerek şeyhim. Lakin Yunus Efendi odun kırar idi ön yanda. Vazifeye varmamış herhal.
Kırsın kırsın. Gece ayaz olur. Odun lazım.
Dervişan dahi biz görür idik hizmetleri şeyhim. Bundan sebep bugün göndermediyseniz vazifeye.
Mesele değil Kasım'ım. Yunus Efendi karar kılmış, istifa etmiş beyin danışmanlığından. Bundan böyle burada dergahımızdadır.
Bağışlayın sultanım ama biz elimizden gelen gayreti gösterir, dergahımızın işlerini hal yoluna sokar idik. Acep bir noksanlık, bir kusur mu göründü şeyhimizin gözlerine?
Bizim gözlerimiz tamı dahi görmez Kasım'ım. Noksanı nasıl göre?
Yunus Efendi'ye vazifeyi bıraktırdığınıza göre dergahımızın işlerini görmekte bir kusurumuz vardır diye düşünürüz şeyhim.
Biz ne karışırız Kasım'ım? Kendi iradesidir.